Herkese merhaba. Bugün kaşarlı makarna yapalım. Çok pratik, hemen şipşak on dakikada olabilecek bir şey. Tenceremize su alıyoruz ve istediğiniz kadar, ben bir paket haşladım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz tabii ki. Su kaynamaya başladı. Makarnamızı ekledik. İçerisine de iki tatlı kaşığı tuz ekledim ve kaynamaya tekrar bıraktım. Yaklaşık bir yedi dakika falan kaynattım. Ara sıra karıştırıyoruz tabii ki. Makarnalarımızın yumuşadı. Bir tane içinden alıp tadabilirsiniz. Yumuşadığını anladığınız anda içerisine ben iki üç su bardağı kadar, yani bir büyük bir cezve dolusu kadar, e, su döküyorum ki haşlanma dursun. Çünkü eğer kapatırsanız altını ocağınızın, haşlanmaya devam edecektir. Makarna, patates gibi yiyecekler. E, o yüzden içerisine soğuk su koyuyorum. Normal. İçerisine bir tatlı kaşığı daha tuz koyuyorum. Su koyunca çünkü tuzu azalacak. Yaklaşık bir beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Sonra bir süzgece alıyorum ve makarnamızı süzüyoruz. Ben aynı tencereyi kullandım. Süzdüğümüz makarnaları tencerenin içerisine boşaltıyoruz. Üzerine yağ ekliyorum. Ocağınızın altını açıp şöyle bir karıştırabilirsiniz. Ama öyle çatır çutur, e, kaynatmaya ya da işte kavurmaya gerek görmüyorum ben. Böyle hoşumuza gidiyor. Sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ve inanılmaz güzel, pratik ve kısa sürede olabilecek bir yemek diyoruz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun diliyorum. Hoşça kalın. Bu videoyu izlemişseniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone olmamışsanız abone ol butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.